Sonra en renkli anlarından bir tanesiydi. Evet, Fatih Erbakan şu anda Ankara stüdyomuzda. Bu seçimde çok fazla göremedik sizi Fatih Bey meydanlarda. Nasıl geçti? Şunun şurasında kaldı 2 gün. Çalışmalar nasıl geçti? Nasıl bir seçim dönemi geçirdiniz? Ne bekliyorsunuz? Sandıktan kaçıncı çıkacak acaba Saadet Partisi?
Evet, çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Tüm izleyicilere de selamlarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Çok yoğun bir çalışma dönemi yaşıyoruz. Hem Saadet Partisi olarak hem de ben kendim şahsen ve aynı zamanda ablam, Elif ablam, kendisi hanım kollarında görevli biliyorsunuz. 30 tane program sadece ben yaptım bu sürede. 30'a yakında bir o kadar da Elif ablam yaptı kendisi. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Kamalak Bey de 50'nin üzerinde miting yaptı. Pek çok medya kuruluşunda maalesef bunlar çıkartılmasa, halka gösterilmese de çok yoğun bir şekilde çalışmalarımız sürüyor ve gittiğimiz her yerde, Türkiye'nin her yerinde çok olumlu tepkiler alıyoruz. Öncelikle Erbakan Hoca'ya olan sevgilerini, özlemlerini insanların görüyoruz. Herkesin 54. hükümeti, Erbakan Hoca'nın başbakan olduğu dönemi mumla aradığını görüyoruz. Ve gittiğimiz zaman bizim de Erbakan ailesi üyeleri olduğumuz için biz de bu özlemlerini bizimle gidermek istiyorlar. Bizi bağırlarına basıyorlar. Büyük bir teveccüh gösteriyorlar. Bizim gördüğümüz arazide durum çok güzel. İnşallah görüştüğümüz, toplantı yaptığımız, mitinglerimize katılan kimseler, vatandaşlarımız sözüne tutarlarsa ki buna da inanıyoruz. İnşallah sözlerinde duracaklardır. Çok güzel bir sonuç alacağız milli görüş olarak inşallah 12 Haziran'da.
Evet Fatih Bey, ablanızın sanırım bir demeci vardı, çok konuşuldu. Biz bazı sinekler gibi ampule uçan sinekler gibi olmadık gibi bir cümle kurdu. Siz bu cümleyi biliyor musunuz? Biraz ağır bir cümle değil miydi acaba? Konuştunuz mu aranızda daha sonra?
Yok, konuşmadık. Ben o programda da yoktum. Tam ağzından duymadım ama böyle bir şeyin söylenmesi tabii ki bir benzetmedir, teşbihtir. Dolayısıyla kimseyi herhangi bir şeye benzetmek için söylenmiş bir söz değildir. Sadece anlatımı güçlendirmek için, kuvvetlendirmek için bir benzetme, bir teşbih yapılmış. Ama dediğim gibi kendim bizzat ağzından duymadım, basından duydum ben de. Sonra da yoğunluktan zaten konuşamadık.
Peki siz böyle bir şeyi biraz ağır bulmuyor musunuz? Mesela Sayın Necmettin Erbakan zamanında babanız özellikle bu cezası affedilirken böyle bir cümle kurulmuyordu. Şimdi böyle bir cümle kuruluyor. Çok ağır geldi bana. Siz demediniz mi ya biraz ağır gitmiyor muyuz diye ablanıza?
Hayır, ağır değil. Biz zaten bütün seçim kampanyamızda başından beri AKP hükümetine muhalif bir kampanya yürütüyoruz. 8 senedir, 9 senedir rahmetli babam başta olmak üzere bizler de Saadet Partisi olarak bu hükümetin halkın hükümeti olmadığını, milli görüşle bir ilgisi olmadığını ve mutlaka değişmesi, bunun yerine milli görüş hükümetinin gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu sebeple bizim eleştirilerimizin ağır olduğunu da düşünmüyorum. Bilerek konuşuyoruz ve yaptığımız eleştiriler, konuştuklarımız, anlattıklarımız da çok yerli yerinde bence.
Biraz önce Sayın Osman Pamukoğlu buradaydı. Bizim partimiz dördüncü parti çıkacak, görürsünüz dedi. Sizin oy oranı tahmininiz var mı? Nasıl bir oy oranı başarı ve başarısızlık olarak niteliyorsunuz bu seçimlerde?
Evet. Öncelikle tabii Saadet Partisi'nin durumunu çok iyi tahlil etmek lazım. Saadet Partisi bildiğiniz gibi bir kuruş bile hazine yardımı almadan bu seçimlere giriyor. Bizim arkamızda bir tane büyük holding yok. Holdinglerin, sermayenin desteğiyle girmiyoruz. Bütün medya kuruluşları hemen hemen tamamına yakını maalesef iktidar yanlısı bir durumda ve özellikle Saadet Partisi'ne bir ambargo uyguluyorlar. Bunun yanında seçimlere 3 ay gibi kısa bir süre kala liderimiz ve genel başkanımız vefat etmiş. Kısa bir süre önce seçimlerden 5-6 ay önce parti içinde bir takım olaylar yaşanmış. Bütün bu olumsuzluklara rağmen, tüm engellemelere, tüm imkansızlıklara rağmen iktidar partisi düzeyinde, belki çoğu zaman ondan bile önde ve başa güreşen bir parti görünümünde çok heyecanlı, çok kapsamlı bir kampanya yürütüyoruz. 50'nin üzerinde miting yapabilen AKP ve CHP dışında belki de başka parti yoktur. Ancak biz dediğim gibi başa güreşen bir parti olarak bütün bu olumsuzluklara rağmen büyük bir kampanya yürütüyoruz ve çok başarılı bir seçim çalışması yürüttüğümüzü görüyorum. İnşallah bu kampanyanın bu gücü, bu kapsamlılığı, bu başarısı inşallah seçim sonuçlarına oy olarak da yansıyacaktır. 3. 4. 5. diye söylemek değil ama dediğim gibi bu olumsuzluklara rağmen, bu engellemelere rağmen yaptığımız büyük mitingler, 50'nin üzerinde miting yapılması, halkla Türkiye'nin dört bir yanında kucaklaşmamız, bunlar zaten bir başarıdır. Alınacak sonuç da bütün bu engellemelere ve zorluklara rağmen bir başarı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Bir izleyicimiz diyor ki İskenderpaşa grubunun MHP'yi desteklemesi hakkında Sayın Fatih Erbakan ne düşünüyor?
İnşallah. Böyle bir şey tabii olacağını tahmin etmiyorum ben. Öyle bir takım şeyler söylense de bu cemaatlerin hepsinin gönlü aslında Saadet Partisi'yledir, milli görüşledir. Dönem dönem AKP iktidarının bir takım etkileri nedeniyle tek başına güçlü bir şekilde büyük çoğunlukla iktidara gelmesi sebebiyle, şartlar nedeniyle dönem dönem bazı kopmalar oldu, AKP'ye yönelenler oldu.
Ama mutlaka eskiden beri bu insanların gönülleri Erbakan Hoca'yla, Milli Görüş'le birliktedir. Ve bu seçimde de biz de pek çok manevi önderle, kanaat önderiyle gittiğimiz yerlerde görüşüyoruz. O gruplara mensup kimseler geliyorlar toplantılarımıza, halkla kucaklaşırken onlarla da kucaklaşıyoruz. Ve bu seçimde önceki seçimlerden farklı olarak Saadet Partisi'ne destek vereceklerini biz duyuyoruz. Mutlaka seçim günü bu söylediğiniz cemaatte, bu gruplarda büyük ölçüde, büyük çoğunlukla asıl yerleri olan, asıl adresleri olan Saadet Partisi'ne destek vereceklerdir diye düşünüyoruz.
Evet, bir izleyicimiz diyor ki Zonguldak mitinginde sanırım demişsiniz ki 100 milyar dolar ilave kaynak bulup bunu doğrudan Zonguldak halkının cebine atacağız, aktaracağız demişsiniz. Merak etmiş soruyor. Sayın Erbakan bu parayı nereden bulacakmış diyor.
Evet, Zonguldak halkının sadece değil tabii bütün Türk milletinin cebine akıtmak. Ben orada konuşmada tabii sizlerin, milletimizin cebine aktaracağız, sizin kendinize vereceğiz diye söylediğim için. Kendisi de tabii orada Zonguldaklılar olduğu için, Zonguldak'ta konuşma yapıldığı için sadece Zonguldak'a aktarılacak gibi düşünmüş olabilir. Bu 100 milyar dolar kaynak meselesi merhum babamın, milli görüş liderimizin 2002 senesinde televizyonlarda açıkça söylediği bir rakamdır.
Evet.
Bu 100 milyar doları AKP iktidarına dedi ki bulmanız lazım. Eğer bu parayı bulamazsanız milletin dertlerine derman olamazsınız. Bu asgari ücretliler, bu memurlar, bu emekliler, bu işçiler, tarım ürünlerini üreten çiftçilerimiz, köylülerimiz, bunların istediği maaşları, istediği taban fiyatlarını veremezsiniz, milleti rahatlatamazsınız demişti. Bu 100 milyar dolar oradan geliyor. Zaten bu 100 milyar dolar civarındaki parayı eğer bulamazsa hangi parti gelirse gelsin bu problemleri çözebilmesi mümkün değildir. Bu 100 milyar doları da inşallah şöyle bulacağız. 54. hükümette, Refah Yol hükümetinde merhum liderimizin gerçekleştirdiği şekilde o dönemde milletimiz hatırlayacaktır.
Evet.
6 ayda 35 milyar dolarlık bir ilave kaynak bulundu bütçeye. Yani zam yapmadan, borç almadan, vergi koymadan, milletin kemerini sıkmadan, millete yük olmadan devletin kendi kaynaklarıyla, imkanlarıyla bu 35 milyar dolar bulundu.
Peki.
Bu bir senede 70 milyar dolar yapar. Şimdi de inşallah 2012'nin şartlarında Saadet Partisi olarak, Milli Görüş olarak bu sefer bir sene içinde inşallah 100 milyar dolar kaynak bulacağımızı söylüyoruz.
Peki. Fatih Bey, çok teşekkür ederiz. Ben programımızda size de yer açmak istedim. Çünkü pek çok ismi defalarca görüyoruz programlarda. Üst üste röportajları yayınlanıyor. Ama demokrasinin gereği pek çok parti sesini duyuramıyor. Bu kısıtlı sürede en azından size bazı sorularda yer açtım programımızda. Çok çok teşekkür ederim yanımıza katıldığınız için.
Peki, ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, 5'ine bir çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından programımıza devam edeceğiz.
Vodafone'un sunduğu Cüneyt Özdemir'le 5N.